Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir oyunla karşınızdayım. Bu oyun hepinizin bildiği oyun. Çok güzel oyun arkadaşlar. Satafayk 2. Arkadaşlar mağazaya gidelim ve bu güzel giyi özümü satın al ve bunu bir güzel bir yapıyoruz. Hayır, kalsın. Şimdi biz güzel bunu aldık. Çok güzel. Benim bayağı hoşuma gitti. Ve onu yenmeye şimdi hazırız. Ben arkadaşlar hazırım. Dövüş. Daha fazla. Hayır, dövüş istiyorum ben. Ama yeneceğimi düşünüyorum. Bence uduzamam. Çünkü arkadaşlar bunu ben daha önceden yenmiştim. Evet, yenmiştim. Oha! Yuh! O kadar da değil oğlum. Evet. Evet. Bir tur da bizim arkadaşlar. Bir tur onun, bir tur bizim. Baya güzel. Şimdi üçüncü finaldayız, finalda. O kazandı. Çok kötü bir haber benim için bu. Hiç vereyim. Vallahi vereyim ben. Arkadaşlar bunda hiç uduzmamalıyım. Oh, bayağı kötü. Arkadaşlar ben bunu bayağı yenmek istiyorum. Yoksa çok fena olur. İnşallah yeneyim oğlum be. Çünkü hiç kaybetmek istemiyorum söylerken yuh. Arkadaşlar bu olan bir şey değil arkadaşlar. Ben inanamıyorum. Bak.
Bir tane mağazaya gidelim bakayım. Mağaza. Yok. Bu ne arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bir tane aksilik olmuştu. Sonra yaşadık. Of arkadaşlar, bunların hepsini almak o kadar isteydim ki. Almıyor arkadaşlar bir. Hayır, şimdi alacağımız bir şey yok. Evet, yok arkadaşlar. <clears throat> Maalesef oynamalıyız. Menziliz. Bu sonuncu. Ya arkadaşlar, istemiyorum ya. İstemiyorum bunu unutmak. Evet, çok güzel. İnşallah böyle de devam edeyiz. Çabuk çabuk böyle böyle. Uf. Bayağı kasayı aldık bu arada. Galiba yendim. Vallahi galiba yendim. Yendim arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Bir dakika, ben rüya mı görüyorum, yendim. Allah'ım. Teşekkür ederim. Benim için bu bayağı güzel. Peki, kabul ediyorum. Çok heyecanlandım. Olur böyle şeyler değil mi? Yes be, yes be arkadaşım. Of. Canım benim be. Sonunda aldım. Evet, oyun bir reklam da beni. Vallahi bir şaka bir yana. Of. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar, tabii ki bunu seçeceğim. Şimdi giyelim oyuna.
Arkadaşlar bu hesabı 100 TL verdim bu arada. 100 TL değer mi değmez mi? Vallahi bilmiyorum. Evet. Güzel. Aha. Uf, arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu şeyin devamını istiyorsanız da like atın. Like like şelalesi. Uf ya, bir güzel biraz patakladık bunu da. Uf. Bu silahtan bayağı hoşum gidiyor. Benim söylerken zortladık. Fena zortladık ha. Oğlum senin kafanı. Evet arkadaşlar, son anda uttuk. 560 kötü değil, iyi, bayağı iyi.
Honor Magic 6 Pro.
Evet arkadaşlar. Beni ne İnşallah udabiliriz. Ben sanmıyorum. Evet. Dövüş. İnşallah udabiliriz arkadaşlar. Bayağı istiyorum. Çok istediğim bir şey bu arada dövüşmek. Hayalet misin? Bilmem seni ama yeneceğim. Hayalet olduğuna bakmayın ha. Evet arkadaşlar, mükemmel bir atlayış. Ve arkadaşlar bunu da galiba yendik. Silah benim çok hoşuma gidiyor. Evet. Çok güzel. 10.000 yok be. 10.000 bildim vallahi. Böyle şaştım kaldım. Evet. Bayağı güzel. Ok yenilgi hiçbir şey.
Oyun sadece
Evet. Çok güzel. Uçtuk. İçimiz rahatladı vallahi billahi. Şimdi emin ki bu silahımı biraz yükseltmek istiyorum. Verdim gitti be. Evet. 1900 satın al ve aldım arkadaşlar. Güzel. Bir. Şimdi gidelim oynayalım. Yakın karşımıza geleni yakıp daima duman yapalım. 460'da buradan kazanalım. Güzel arkadaşlar. Ninja. Ben orada bileceğimi mi sandın? Ha ha ha. Oğlum. Sen kimi bulaştığını galiba bilmiyorsun. Ama bileceksin bundan sonra. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Zor tırladık arkadaşlar. Oğlum sen kimsin? Bana bulaşıyorsun sen. Hayaletmiş. Ninja. Hayır, hayalet ninja. Allah bana işlemez. Ben de gölgeyim oğlum. Ne sözün, ne lafınız var? Söyleyin benim karşımda. Hepinizi darmadağın edeyim diyerken zorladık ki. Evet. Çok güzel. Oh. İyi. Güzel. Kötü değil. Bir güzel video oldu arkadaşlar. Video burada sonlandırmak istiyorum. Sona getirmek istiyorum. Yeter. Beni bıktırdı be bu reklamlar. Reklam, reklam, reklam. Şaka bir yana deli oluyorum. Bu ne?
Bakayım. Çok güzel. Kaç aldık? 2 mi? Ay, kaç aldık? 2 diyen ki. Matematikten biraz başım sualma geldi. Arkadaşlar bu artık bu buraya kadar sonlandırıyorum. Yarın yeni bir video yeniden gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar eğer yepyeni bir video gelmek istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Of ya.